Mehmet Şimşek gelecek, ekonomi şahlanacak dedik ancak ekonomi değil maalesef ki vergiler şahlandı. Bu adam geldiğinde işte sözde devlet yetkililerinin cebinden de kısacaktı, şöyle yapacaktı, böyle yapacaktı. Yok kemer sıkma politikası, yok bilmem ne falan dedi ancak bütün yükü yine vatandaşa bindirdi. Ve bildiğiniz gibi yeni vergi paketi de yolda. Yani türlü türlü saçma sapan vergilerin çıkması, bir de tüm bunların üstüne K D V'nin arttırılması falan bütün bunlar yetmedi. Bir de bunların yanı sıra yeni vergiler gelecek. Hayırlısı vallahi, ne diyelim. Umarım vatandaş yiyecek ekmek bulabilir. Ama tüm bu vergilerin arasında bir tane iddia var ki gerçekten bu verginin gelmesini sonuna kadar destekliyorum. Ama gelip gelmeyeceği kesin değil ki büyük ihtimalle de gelmez zaten. Fakat sosyal medyada bu çok fazla tartışıldığı için gelin sizlere doğru bilgiyi aktarayım. Vatana destek vergisi. Peki nedir bu vergi ve bu vergiyi kimler ödeyecek? Öncelikle eğer ki bu vergi gelirse bu verginin miktarı iki bin euro olacak. Yani toplam yetmiş iki bin T L ediyor ve yılda bir defa sadece gurbetçiler tarafından ödenecek. İşte benim bu vergiyi bu kadar fazla istememin en büyük sebeplerinden birisi de bu zaten. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları eğer ki Türkiye için oy kullanıyorlarsa iddialara göre vatana destek vergisi ödeyecekler. Hatta Twitter bu konuyu iddia olmaktan da çıkarmış. Böyle bir vergi gelecek, haftaya gelecek, bu ay gelecek, şu gün gelecek diye haberler yapmışlar. Ancak maalesef ki bu haberler doğru değil. Keşke doğru olsaydı ama doğru olmadığını sizlere buradan üzülerek söylemek istiyorum. Ha böyle bir iddia var mı? Evet, gerçekten de var. Ben şahsen geleceğini çok da fazla düşünmesem de bu vergiyi sonuna kadar destekliyorum bu arada. Ki nedenlerini zaten birazdan konuşacağız ama önce gelin bir iddiaya bakalım. Şimdi bu iddia bazı haber sayfalarında ve Twitter sayfalarında dolaşıma sokuldu. Daha sonrasında ise dediğim gibi iddia olmaktan çıktı ve insanlar bunu gerçekmiş gibi paylaşmaya başladılar. Ancak yetkililerden bu konuyla ilgili bir açıklama geldi ve yeni vergi paketinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla alakalı herhangi bir başlık altında vergilendirme çalışması söz konusu değilmiş. Peki şimdi diyeceksiniz ki o zaman bu iddia neden bu kadar büyüdü? Çünkü bu vergi piyasadaki paydaşlar tarafından Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bir öneri olarak sunulmuş ve şu anda da değerlendirme aşamasında olduğu iddia ediliyor ancak bu bile net değil. Yani bu verginin gelmesi için önce değerlendirilmesi, daha sonrasında kabul görmesi ve daha sonrasında bakanlık tarafından son haline geldikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması gerekiyor. Ardından da vergi zaten geliyor. Ancak ben şahsen bu verginin değerlendirileceğini bile düşünmüyorum. Ki emin olun bakın bunu tüm gurbetçiler için söylemiyorum. Asla böyle bir şey yok ama gurbetçiler arasında o kadar ikiyüzlü insanlar var ki yani biz vatanımızı çok seviyoruz, şöyle olsaydı da böyle olsaydı da vatanımızda yaşasaydık keşke falan diyen bir sürü insan var. Kıymet bilmeyen binlerce gurbetçi var. Ve emin olun eğer ki bu vergi gelmiş olsaydı onların da gerçek yüzü ortaya çıkacaktı. Çünkü gurbetçilerin rahat bir yüzde doksan beşi sırf bu vergiyi ödememek için büyük ihtimalle oy kullanmayı bırakacaktı. Ki bu bile bizim lehimize olurdu aslında. Yani benim amacım zaten gurbetçiler iki bin euro ödesin, şöyle olsun böyle olsun değil. Benim amacım arkadaş gurbetçiler oy moy kullanmasın.
Koyayım. Lan yurt dışında yaşayan birisi nasıl oluyor da Türkiye için oy kullanabiliyor? Sen Türkiye'de yaşamamışsın. Türkiye'nin ekonomik şartlarını bilmiyorsun. Burada yaşayan insanların ne koşullarda yaşadığını bilmiyorsun. Buna dair hiçbir fikrin yok. Senin paran burada olmuş otuz altı birim. Ya bu insanlar nasıl oluyor da Türkiye'de yaşayan normal bir Türk vatandaşıyla eş haklara sahip oluyor? Bak kardeşim, olması gereken şey şudur. Sen Türkiye'de yaşamıyor musun? Eyvallah, bu senin en doğal hakkın ya. Türkiye'nin zaten şu an geldiği konum belli. Ekonomik durumu belli. Senin Türkiye'de yaşamak istememen gayet normal yani. Biz seni yargılamıyoruz. Ama madem Türkiye'de yaşamıyorsun kardeşim, gelip de saçma sapan insanlara oy vererek ekonominin içinden geçme mesela. Yani bakın, olay bu insanların sadece tek bir partiye oy vermesi de değil. İnanın bana, bu insanlar benimle aynı görüşte olsaydı ve biz aynı partiye oy verseydik bile ben bu insanların oy vermesini kabullenemezdim. Çünkü sen ne kadar Türkiye'nin durumunu takip edersen et, ne kadar haber okursan oku ki günümüz yani iki bin yirmi dört yılına baktığımız zaman haber sayfalarının nasıl yalan haberler paylaştığını da biliyoruz. Yeri geliyor ekonomi şahlandı diyorlar. Yeri geliyor oyun görüntülerini T S K diye paylaşıyorlar. Yani kimse kusura bakmasın ama haber izleyerek de bir ülkenin ekonomisinden haberdar olamazsın. Yaşaman gerekir, görmen gerekir. Ve sen bunları görebilecek durumda olmadığın için de kardeşim bir zahmet oy kullanma. Ha oy mu kullanacaksın? O zaman gerçekten gelsin şu vergi, iki bin euroyu ödesinler, oy kullansınlar. Ben buna okeyim. Ama bu insanların rahat bir yüzde doksan beşinin bunu kabul etmeyeceğini de biliyorum. Ama bu insanlar yeri geldiği zaman da vatanımız da vatanımız demeyi de biliyorlar. Ha bu arada Türkiye'yi de sevebilirler. Ben buna karşı değilim ki bu gayet normal bir şey. Ben burada gurbetçiler Türkiye'yi sevmiyor, şöyle karşılar, böyle karşılar vesaire de demiyorum. Ama gelip de boş milliyetçilik kasmanıza da gerek yok. Hele ki devlet taparlık yapmanıza hiç gerek yok. Çünkü siz bu devlet tarafından yönetilmiyorsunuz. Türk vatandaşlarının, bu ülkede yaşayan insanların ne çektiğini bilemezsiniz. Empati de kuramazsınız ki kurmuyorsunuz da. Şayet kursaydınız zaten sürekli olarak aynı kişilere oy vermezdiniz. Bu arada bu vatana destek vergisi hakkında birazdan konuşmaya devam edeceğim. Çok kısa bir sponsorumuz var. Hemen ondan bahsedeyim, ardından devam edelim. Kendinizle ilgili hedefleriniz neler? iki yıllık, beş yıllık, on yıllık hedefleriniz var mı? Bu hedeflere ulaşmak için ne yapmanız gerekiyor? Herkesin kendine özel hedefleri olabilir. Ama herkes için geçerli olan bir gerçek, kendinizi geliştirmenizin hedeflerinize ulaşmanıza katkı sağlayacak olmasıdır. Aranızda Sorbil'i ilk kez duyanlar varsa, Sorbil Türkiye'nin en büyük online eğitim platformlarından biri. Sorbil'i diğer platformlardan ayıran en büyük özellik ise abonelik sistemiyle çalışması. Diğer platformlarda bir eğitim satın alabileceğiniz fiyata Sorbil aboneliği satın alarak platformdaki yüz otuzdan fazla eğitimin tamamına sınırsız bir şekilde erişebiliyorsunuz. Platformdaki tüm eğitimler alanında uzmanlar tarafından hazırlanmış ve kalite kontrol ekibi tarafından denetlenmiştir. Uluslararası Akreditasyon Kurumu C P T üyesi olan Sorbil'in tüm sertifikaları uluslararasıdır ve yurt dışının kapılarını açar. Sorbil'in platforma entegre ettiği yapay zeka Billy ile yabancı dil pratiği yapabilir, tüm eğitimlerle ilgili sorularınızı sorabilirsiniz.
Sorbil Premium aylık altmış dokuz doksan ve yıllık üç yüz kırk dokuz T L'dir. Değerli takipçilerime özel olarak tanımlanan Beyaz Kurt kodu ile yıllık abonelik sadece iki yüz seksen T L'ye gelmektedir. Günümüz fiyatlarıyla iki yüz seksen T L'ye çok da bir şey alamayız. Ancak iki yüz seksen T L'ye Sorbil aboneliği satın almak kendinize yaptığınız en büyük yatırım olacaktır. Tekrardan gelelim bu vergi konusuna. Benim en çok sinir olduğum şeylerden bir tanesi mesela Türk vatandaşı olarak dürüst olmak gerekirse çok da bir ayrıcalığımız yok. Yapabildiğimiz tek şey oy kullanmak ve diğer ülkelerden fazla vergi vermek ki bu da zaten bir dezavantaj. Ama vatandaşlık hakkı olarak diyebileceğimiz tek şey oy kullanmak. Şu anda başka herhangi bir ayrıcalığımız yok ve sırf bu oy kullanma hakkımızın olması için bile biz tonla vergi ödüyorken yurt dışındaki insanların Türkiye'ye hiçbir şekilde vergi ödemeyip gelip burada bizimle aynı haklara sahip olması benim canımı sıkıyor açıkçası. Ya bir de düşünsenize, adam zaten Türkiye'de yaşamıyor. Bir de üstüne gelip oy kullanıyor ve diyor ki kardeşim ben sizin ülkenizde yaşamıyorum ama sizi bu kişi yönetsin. Ya sen kimsin koyayım? Sen kimsin de burada yaşamayan birisi olarak beni kimin yöneteceğine karar verebiliyorsun? Ya bunun hak olmasını falan tamamen bir kenara bıraktım. Arkadaş bu etik değil bence ya. İnsanların bu konuda birazcık vicdanlı davranması gerekiyor bence. Ben burada yaşayan bir vatandaş olarak ısrarla diyorum ki ya bu devletin düzeninin değişmesi lazım, hükümetin değişmesi lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım. Yurt dışında yaşayan lavuğun teki diyor ki yok kardeşim siz gayet iyisiniz. Oğlum sen ne bileceksin lan, ne biliyorsun? Yılda on kere Türkiye'ye tatile geliyorsun, tatilini yapıp defolup gidiyorsun. Başka yaptığın bir şey yok ki senin. Ya Almanya'da kazandığın parayı burada harcayarak ekonominin iyi olup olmadığını anlayamazsın sen. Bu kadar beynin basmıyor mu senin gerçekten? Asıl burada kazandığın parayla eğer Türkiye'de kolay bir şekilde geçinebiliyorsan işte o zaman Türkiye'nin ekonomisi iyidir. Ama siz bunu yapmıyorsunuz. Siz orada kazandığınız parayla burada geçiniyorsunuz. İkisi aynı şey değil yani. Anladın mı güzel kardeşim benim? Bu yüzden de umuyorum ki bu vatana destek vergisi gerçekten de gelir ki geleceğini düşünmüyorum. Yani dediğim gibi AK Parti'nin çok da fazla oy kaybetmek isteyeceğini düşünmüyorum ama umarım bu vergi gerçekten de gelir ve artık bu gurbetçilerin oy kullanma sorunsalından kurtulmuş oluruz. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.